Ekonomik olarak Avrupa ile farkın her geçen sene arttığı ülkemizde başta dört büyükler olmak üzere Süper Lig kulüpleri son yıllarda oyuncu satışı gerçekleştirmeden eskisi kadar bonservisli oyuncu alamıyor. Bu yüzden artık ekonomik gücü yüksek takımlarımız bile ya bonservisi elinde bulunan oyuncuya yöneliyor ya da kiralık olarak transferi gerçekleştiriyor. Bu sezonda büyük çoğunluğu bonservis bedeli ödenmeyen ve kiralık olarak gerçekleşen birbirinden değerli 10 transferi sizler için hazırladık. Listeye Enner Valencia ile başlıyoruz. Ekvadorlu futbolcunun adı son yıllarda sürekli üç büyüklerle anılsa da bir türlü transferi gerçekleşmiyordu. Bu yıl o beklenen transfer Fenerbahçe tarafından gerçekleşti. Bir dönem Premier Lig'de kanattan yaptığı bindirmelerle dikkatleri üzerine çeken Valencia, o formunu devam ettiremeyince Avrupa'dan uzaklaştı. Son 2 yılını Amerika kıtasında geçiren oyuncunun ülkemizde göstereceği performansı merakla bekliyoruz. Kadrosunda Kone gibi yıldız bir isme sahip olan Sivasspor, kanat organizasyonunda oldukça etkili bir isim olan Max Gradel'i renklerine bağladı. Fildişi milli takımında da 75 kez forma giyen tecrübeli futbolcu her iki kanatta da oynayabiliyor. Gradel son takımı Toulouse'da geçen sezon çıktığı 22 maçta 4 gol 3 asistlik performans sergiledi. Ülkemizde takımların transferi için savaş verdiği isme geldik. O isim Kayserispor'un yıldızı Bernard Mensah. Başarılı futbolcu için Galatasaray ve Beşiktaş kulübü Kayserispor'un birçok kez kapısını çaldı. Yaşanan sıcak saatlerin ardından Kayserispor ve oyuncu ile anlaşmayı sağlayan Beşiktaş bu transfer savaşının kazananı oldu. Kayseri'de oldukça etkili performans gösteren Mensah, geçtiğimiz sezon 5 gol 8 asistlik performansıyla takımının kilit oyuncularından birisiydi. Alanyaspor son yıllarda yaptığı santrfor tercihleriyle oldukça dikkat çekiyor. Wagner Love'la başlayan, Papis Cisse ile süren bu süreç, bu sezon Serie A tecrübesi olan Khouma Babacar'la devam edecek. Kariyeri boyunca Serie A dışına ikinci kez çıkacak olan Senegalli santrfor, geçtiğimiz sezon çıktığı 22 maçta yalnızca 3 gol kaydedebildi. Avrupa'da Chelsea, Marsilya gibi dev kulüplerin formasını giymiş, Premier Lig patentli Fransız santrafor artık Türkiye'de. Son olarak geçtiğimiz sezon Zeki Çelik ve Yusuf Yazıcı'nın formasını giydiği Lille'de oynayan Remy, yeni sezonda Çaykur Rizespor forması giyecek. Rizespor'la 2 yıllık sözleşme imzalayan Fransız oyuncunun ülkemizdeki performansı futbol severler tarafından heyecanla bekleniyor. Ve sıra bir diğer yıldız isimde. Premier Lig'in bir dönem en iyi kanat oyuncularından birisi olan Aaron Lennon yeni sezonda Kayserispor forması giyecek. İngiltere'de özellikle Tottenham ve Everton'da gösterdiği performansla futbol severlerin adeta sevgilisi olan Lennon, son yıllarda performansının sürekli düşmesi ve yaşadığı kişisel problemler sebebiyle eski günlerini aratır hale gelmişti. Son olarak Burnley forması giyen yıldız futbolcu yalnızca 16 maça çıkıp takımına gol veya asist katkısı sağlayamadı.
Zirveye yaklaşmaya başlıyoruz. Geçtiğimiz sezon asist dışında attığı gollerle tüm dikkatleri üzerine çeken Filip Novak yeni sezonda Fenerbahçe forması giyecek. Sarı lacivertlilerle 3 yıllık sözleşmeye imza atan Çek futbolcu özellikle Fenerbahçe taraftarının yıllardır şikayet ettiği mevki olan sol bek beklentisini karşılayabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Yine bir Fenerbahçe transferi ile karşı karşıyayız. Yaz transfer döneminin en çok konuşulan takımı olan Fenerbahçe, Trabzonspor'un en önemli isimlerinden birisi olan Jose Sosa'yı da kadrosuna katmayı başardı. Trabzonspor'la yaptığı görüşmelerde anlaşma sağlayamayan Sosa, uzun bir aranın ardından İstanbul'a geri döndü. Geçen sezon takımının adeta beyni olan Sosa, hiç şüphesiz bu yıl Fenerbahçe'nin orta sahasındaki en önemli isimlerinden birisi olacak. Sıradaki transfer Fenerbahçe ile Galatasaray'ı karşı karşıya getiren isim Emre Kılınç. Sivasspor'un Mert Hakan'la birlikte geçen sene en çok dikkat çeken ismi olan Emre, tercihini Galatasaray'dan yana kullandı. Sarı Kırmızılı ekiple 4 yıllık sözleşmeye imza atan yıldız futbolcu, geçen sezon Sivas'ta çıktığı 28 lig maçında 8 gol 5 asistlik performans sergiledi. Geldik listenin zirvesine. Aylar boyunca Galatasaray'la anlaştığı söylenen ve sezon sonunda sarı kırmızılı ekiple sözleşme imzalaması beklenen Sivasspor'un yıldız ismi Mert Hakan Yandaş, Galatasaray yönetimi tarafından ödenmesi gereken tutar ilgili tarihte yapılmayınca Fenerbahçe ile görüştü ve İstanbul'un Kadıköy yakasına transferi gerçekleşti. Geçen sezon çıktığı 32 maçta 6 gol 4 asistlik katkı sağlayan ve oyunun her iki yönünde de oynayabilen yıldız futbolcu sahadaki hırslı performansıyla da dikkat çekmeyi başardı.